Hoş geldiniz. Bugün T R T Çocuk yapımlarına tier list yapıyorum. O kadar T R T Çocuk dizisi arasında sadece otuz dört tanesini buraya koydum. Bunun dışındaki diğer yapımlardan hiçbirini izlemedim. Bu yüzden onları da ekleyip kalabalık yapmak istemiyordum. Yeni diziler var, eskileri var, yarışmalar var, okul öncesi yaşlara hitap eden diziler de var. Onları değerlendirmek istemiyordum aslında. Çünkü yedi yaş üstü dizilere göre daha kötüler bana göre, açık konuşmam gerekirse. Yine de ekleyeyim dedim. Kendi içinde onları da değerlendirmeye alacağım. Liste benim kendi görüşüme dayalı. Sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Bu çok normal. Yorumlara yazabilirsiniz kendi dizilerinizi ve burada en son katmana koyacağım dizilerin hiçbirini ağır eleştirmeyeceğim. Özellikle Türk yapımlarına çok büyük saygım var. Ne büyük emeklerle, harcamalarla çocuklar için böyle diziler yaptıklarının farkındayım. Başlayalım. İyi seyirler. Küçük Hezarfen ilk sırada, iki boyutlu çizimleri güzel bir animasyon. Eski İstanbul'un iyi tasvir edildiği bir diziydi. Hem şehrin görselliği olarak hem de Osmanlı tebaası iyi yansıtılmıştı burada. Ama kötü bir dizi olmasa da iz bırakan bir yönü yoktu bende diğer dizilere kıyasla. Orta veriyorum o yüzden. Pırdino tıpkı Köstebekgiller gibi gerçek hayat ve animasyonun birleştirildiği bir diziydi. Bu Sansar ve Porsuk karakterleri daha önce kendi dizilerine sahipti. Onu çok hatırlamadığım için buraya eklemedim. Bunu daha net hatırlıyorum. Oyunculuklar kötüydü. Gerçekten kötüydü ve Köstebekgiller varken geri planda kalmıştı benim gözümde bu dizi. Karakterlerin tasarımları fena değildi. Zayıf diyemem hikayesi içinde. Yani en azından ben merak ediyordum o zamanlar ne olacağını. Yine de izlememiştim yani. Kötünün iyisi diyelim. Arımaya da kötü değil. Böceklerin hayatıyla ilgili çocukları bilgilendiriyordu. Yine de o kadar çizgi dizi varken gelip Arımaya'yı izlemeyi tercih etmezdim. Zaten sinir bozucu eşek arıları vardı orada. Hep sinirlerim bozulurdu. Kötülerdi bir de. Arımaya zaten çok ilgi çekici bir karakter değildi. Kötünün iyisi diyeyim. Limon ile zeytin var, çatlak yumurtalar. Bu da kötü sayılmaz, eğlenceliydi ama iz bırakmadı bende. Disney Channel'da da bu yayınlanmıştı ve o zaman daha çok izliyordum, daha çok beğenmiştim. Ona göre kötünün iyisi demek mantıklı. Ciciki'yi hiç sevmedim. Bu leylekler çok sinir bozucu. Bir çocuk olsam bunu izlemeyi istemezdim sanırım. Zayıf bulduğum bir dizi. Biz ikimiz yine Ciciki mantığında. Bu daha eski tabi. O yüzden animasyonları Ciciki kadar güzel değil. Ciciki'nin yine animasyonları biraz daha iyi. Kardeşimle küçükken izliyorduk bunu. O zamanlar baktığımızda yine ortalama bir işken şimdi bakınca animasyonları güzel durmuyor. İşte okul öncesi çocuk yapımlarını kıyaslamak çok zor oluyor bu yüzden. Yani düşük versem haksızlık gibi oluyor. Ya ben kreşe giderken Jetix vardı ve oradaki çizgi diziler hiç eğitime, öğretme amacı falan yoktu onlarda. Spider-Man vardı, Çılgın Korsan Jack vardı. Bir çocuğun gelişmesi için böyle şeylere ne kadar ihtiyacı var bilmiyorum yani bu tür dizilere. Bu dizilerin vermek istediği eğitimleri aile vermiyor mu? Gittikleri anaokulları, kreşler falan vermiyor mu? Sonra en ufak bir olayda bile bu diziler çocuklarımızı şiddete yönlendiriyor diye şikayet edebiliyorlar. Ama hayır, ben aksiyonun olduğu dizileri severek izledim ve bunları izlerken şiddetin ne kadar kötü olduğunu da öğrendim aslında. Ve Disney'in o Subliminal mesajlı dediğiniz yapımlarını da izledim. Babamın dediğine göre benim gittiğim ilk film İnanılmaz Aile'ymiş mesela. Henüz üç yaşındayken gitmiştim ona. Muhtemelen filmi babam izlemek istedi ve ben de orada gitmek zorunda kaldım onunla birlikte. E sonuçta kötü etkileri olmadı bu filmlerin ve çizgi dizilerin. Ama bir çocuk olarak illa böyle eğitici dizilere ihtiyaç olmayabilir diye düşünüyorum. Tabi her insanın etkileneceği şeyler farklıdır. Başka bir çocuk gerçekten şiddete eğilim gösterebilir. Belki annesi ve babası da buna eğilimli bir tiptir ve bu yapımlarda fitili ateşler, öyle bir şey de olabilir. Bilmiyorum yani, pedagog değilim. Söylediklerimin hiçbir bilimsel değeri yok ve bu dizilerde yapılmak isteyeni takdir ediyorum gerçekten. Gayet faydalı şeyler yapmaya çalışıyor ama benim çocuk halime bu tür bir dizi veya bunun yerine eğlence, komedi, aksiyon dozu daha yüksek bir dizi arasında seçim yaptıracak olsanız ben böyle bir diziyi seçmezdim. Biz ikimiz özelinde söylemiyorum bunu. Yani genel olarak okul öncesi çocuklara hitap eden dizilerde bu böyle. Ha ama bu tür olup da çok güzel olan diziler var. Onlardan birazdan bahsedeceğim. Ya benim gözümde zayıf bu tür diziler çünkü diyaloglar kötü, akıcılığı yok, şarkı söyleyip dans ediyorlar ve çocuklar da sanki beyinleri yıkanıyormuş gibi ekrana bakıp ah neyse. Köstebekgiller'de mesela pek bir mesaj verme kaygısı yoktu. Yine vardı tabii her türlü ama bu dizilere göre daha azdı. Sürükleyici bir hikayesi vardı. Köstebeklerle ilgili şeyler çok çekiciydi. Her ne kadar iki ana çocuk karakterlerin oyunculukları sırıtsa da onlara eşlik eden ünlü oyuncular vardı. Onlar iyi oynuyordu. İnsan karakterlerine fazla odaklanmıştı bu dizi. Yani ben burada daha çok Köstebekgillerin hikayesini izlemeyi isterdim. Bunun devamlılığını görmeyi. Çizgi film izlemeye gelmişiz. Caner'in problemlerini dinliyorduk yani. Zaten oyunculuğu kötü. Bir de hikaye iyice uzayınca izlemeyi bıraktım. Finalinde ne oldu? Final mi yaptı? Yani yaptı mı yapmadı mı? İptal mi oldu? Hikaye sonlandı mı? Haberim dahi yok. Köstebekler gerçekten çok iyiydi. Bir tane köstebek vardı mesela. Adını unuttum şimdi. Pilottu ve hafızasını kaybetmişti. Yani köstebeklerin tarafından baktığımızda sürükleyici bir hikayesi vardı dizinin. Eksikleri olmasa çok iyi bile olabilirdi bu dizi ama şu anlık sadece iyi diyeceğim. Ve Türkiye'de animasyon ve gerçek hayatın birleştirildiği ilk dizi olduğu için de tebriklerimi yolluyorum buradan. Mancınık yarışma programıydı. Kimin aklına geldiyse harika bir program. Gerçekten çok iyi akıl etmiş. Hem yarışmalar çekişmeliydi hem de komikti. Kaybeden yarışmacıyı sarıp mancınıkla fırlatıyorlardı. İlk izlediğim zamanlarda kahkahalarla izlerdim bunu. Çok güzeldi. Yarışmalarda kelime türetmece ve matematik soruları oluyordu. Gayet güzeldi. Ya yarışmaları gerçekten T R T Çocuk çok iyi yaptı. Favorim bu da. Doğru da mesela çok sıkıcı bir dizi. iki dakika tamir edilmezen Türk yapımı üç boyutlu animasyon ve atların ormanda koşturuyorlar falan. Değişik bir yapısı var bölümlerin ama eh, kötü maalesef, zayıf. Tilgi'den daha önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Birkaç dakikalık bölümlere sahip online bir yarışma aslında. Yani çok güzel bir konsept. Tilki geliyor, bir konu hakkında bir şeyler söylüyor. O konuyla ilgili bir mimari yapının veya kişinin, olayın tarihini, ne zaman olduğunu, ne veya kim olduğunu, neden olduğunu, her şeyi böyle bulmamızı istiyordu. Ve devamlılığı da vardı yani bir şeyi bulduktan sonra hemen bitmiyor. Onunla bağlantılı başka şeyleri de bulman gerekiyordu. Sürükleyiciydi. Ama biz de o zamanlar internet olmadığı için bunları araştırıp gönderemiyordum. Ve herkesin de interneti olmayabilirdi o zamanlar için. O yüzden ben sadece iyi vereyim buna. Çizgi film makinesi de iyidir. Konsept yine güzel. Çocuklar çizdikleri resimleri bize yollasın. Biz de onları canlandıralım. Bir şikayet gördüm. Çocuk bundan korkuyormuş. Yani her reklam arası geldiğinde bu çıkacak diye kaçıp saklanıyormuş, bağırıp ağlıyormuş falan. Çok üzüldüm buna gerçekten. Çizgi film makinesi evet bakınca korkunç gibi çünkü ani hareketler yapıyor hızlı hızlı böyle. Şunları da hani göz gibi düşünürsek biraz ürkütücü bir tipi var. Ve çocuğun neyden korkacağını bilemezsin yani sen bir şeyi ne kadar iyi niyetli yaparsan yap. Orada gördüğün karakterin ağız yapısından tut kulağına kadar yani bir şeyinden illa korkabilir. Neden korkacağını da bilemezsin. Bilinçaltında neler dönüyor. Herkesin kafasındaki şeyler farklı farklıdır. Ben de yani dedim ben de aksiyonlu şeyler izliyordum falan ama ya orada mesela bir kötü adam gördüm mü İlla ki korktuğum zamanlar oluyor. Bir karakter, bir anime izliyordum. Bir anime vardı. Orada bir karakter, yani şu an animenin isminin ne olduğunu, karakterin tipi aklımda ama şeyin nasıl olduğunu, nasıl bir dizi olduğunu hep unuttum yani. Korkuyordum mesela ben de. Beyninde bir çakmak çakıyor ve aha bundan korkuyorsun, korkmaya başlıyorsun. Benim bir arkadaşım vardı. Süper F M'in müziğinden korkuyordu ya. Süper F M diyordu böyle. Ondan korkuyormuş kız yani küçükken. Çocuğa nasıl gösterildiğine bağlı belki. Hani bunun iyi bir şey olduğuna ikna ettiğin sürece belki çocuk korkmaz ondan. Ne bilmiyorum yani bunlara çok girmemek lazım. Pedagog değilim sonuçta. Olabilir hani bunu da söylemek istedim bu korkma mevzusunu. Çocuk psikolojisi bambaşka bir şey. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. Çizgi film makinesine verdiğim katman puanı iyidir yani, mantıklı, güzel bir program yapılmış. Heidi benim babam arada açıp Heidi izler. Onlar zaten küçükken Heidi izleyerek büyümüşler. Ve şu anda yeni versiyonun yapılması güzel animasyonlarla ve gerçekten ben de bakıyorum bir dramatik bir yapısı var olayların. Şu anda bu da fena değil. Buna da orta verilir her türlü. Kelile ve Dimne bu masal kitabı var yani ve onu yine fikir olarak güzel öykülerle anlatılan bir animasyon yapmışlar, hani üç boyutlu. İzlenebilir. Buna, buna da orta vereyim. Ben bunu seviyordum çünkü. Bulmaca Kulesi, bu da yeni diyebileceğimiz yapım. Ben izlemeyi bıraktıktan sonra çıkmış Bulmaca Kulesi. Bu versiyonlar, bir de yeni versiyonu var. E, bu versiyonuna baktığımızda karakterlerin tiplemeleri, saçları, frame rate'in düşük olması, on beş F P S kasa kasa izliyorsun resmen diziyi. Gerçekten berbat bir animasyona sahip ama sonradan geliştirmişler, çok güzel olmuş. Yani geliştirilmesi kesinlikle zayıf derdim ama konu yine aynı. Onunla pek bir değişiklik yok. Kötünün iyisi diyeyim yine de ya. Fena değil çünkü. Bernard çok güzeldi. Bernard benim favorim. Aralarda çıkıyordu kısa bölümlerle. Bunu hatırlayan var mı? Hatırlıyorsunuzdur elbette bence. Çok güzeldi gerçekten. Çok komikti. Eğleniyordum. Güldürmeyi başarıyor. Çok saçma sapan bir şeydi Bernard ama çocuk gözünden bakınca muazzamdı. Favorim.
Canım kardeşim mesela bu kukla tipli karakterler yine bence bir çocuk için bayağı korkutucu yani bunu tatlı bulan var mı bilmiyorum ama şu an ben gördüğümde korktum yani bunda. Çocukken izliyorduk yine kardeşimle biz ikimiz gibi tıpkı. Benzer şeyler aslında yani çok farklı şeyler anlatmıyorlar. Birbirinin kopyası gibi daha çok. O yüzden buna da zayıf diyeceğim. Cille çok güzel, çok başarılı. Yerli Bakugan gibi. Bunun da hikayesi yine sürükleyiciydi. Merak ediyordum ama beni biliyorsunuzdur belki. Böyle Bakugan abartılı, gerçek dışı sürrealist şeyleri pek sevmem. Yani çok, tamamen fantastik olaylardan ibaret. Çok severek takip etmem ama Cille gerçekten güzeldi. Yani bu yüzden favorim olamayacak ama en iyilerden biriydi. Yani Türk yapımlar arasında baktığımızda gerçekten çok başarılı bir dizi. O yüzden çok iyiye koyuyorum Cille'yi. Kuzucuk da yine benzer şekilde. Kuzucuk da çok iyi değil. Bunu da geçtim. Zayıf diyeceğim maalesef. Aynı sebeplerden dolayı. Hop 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 burada bırakalım. Çünkü tahmin ettiğimden daha uzun oldu. Özellikle T R T Çocuk'taki şikayetler ve çocuk içerikleri hakkında çok uzun konuşmuşum fark etmeden. Onlar hakkında konuştuğum bir video olmuş gibi oldu. Devamında sonra yapayım çünkü yetiştiremedim bugüne. Bu on dakikayı anca renderlayabildim. Biraz geç oldu, kusura bakmayın onun için. Yarın part ikiye atacağım. Onu yetiştiririm yarına kadar. O yüzden sonraki videoda part ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.